Herkese selam arkadaşlar. Eğitim Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayar ortamından Instagram'a nasıl fotoğraf atılır, nasıl video atılır veya Instagram'daki fotoğrafları veya videoları nasıl indiririz bunu göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim uygulama tamamen ücretsiz, bir program gerek, gerektirmiyor arkadaşlar. İsterseniz şimdi videoma geçelim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göstereceğim size. İlk öncelikle diğer araçlar kısmından uzantılar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Chrome Web mağazasını açıyoruz. Buraya benim yazdığım yazıyorsunuz arkadaşlar. Inst yazıyorsunuz. Arama tuşuna basıyorsunuz. Buradan uzantıları seçiyoruz. Evet arkadaşlar. Uzantımızın ismi Insist. Ben açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan linke tıklayarak uzantı ekleyebilirsiniz arkadaşlar siz. Hiç uğraşmadan buradan aramaya gerek yok. Açıklama kısmına linkini bırakacağım ben zaten. Buraya tıklıyoruz. Buradan Chrome'u ekliyoruz arkadaşlar. Uzantı ekle. Uzantımız ekleniyor şimdi. Gördüğünüz gibi uzantımız eklendi şimdi. Buradan diğer araçlar kısmından tekrar uzantılar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi uzantım aktif. Bunu aktif değilse aktif hale getiriyorsunuz. Şimdi isterseniz nasıl video fotoğraf atılır ona geçelim. Uzantımıza giriyoruz. Buna basıyoruz arkadaşlar. Benim hesabım girili olduğu için arkadaşlar direkt girdi. Siz kullanıcı adınızı ve şifrenizi girerek uygulamaya girebilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraf nasıl yüklenir bunu göstereceğim arkadaşlar şimdi. Buradaki artı işaretine tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar story koyabiliyorsunuz. Buradan fotoğraf, video bunları yapabiliyorsunuz. Buradan canlı yayın yapabiliyorsunuz. Bunları bilmiyorum arkadaşlar. Bunlara gerek yok.
Şimdi nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Mesela bu sayfanın bir fotoğrafı gönderisi var arkadaşlar. Burada indirme tuşu var. Buna basınca zaten iniyor. Çok basit arkadaşlar. Şimdi ben indirmeyeceğim. Siz istiyorsanız istediğiniz fotoğrafları indirebilirsiniz. Burada gece gündüz özellikleri var arkadaşlar. Buradan ekranı büyütebiliyorsunuz. Buradan sayfayı yeniliyoruz. Buradan geriye gidebiliyoruz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize iyi günler.